Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizinle birlikte Layer 0 testnetine katılacağız. Neden telefona geçtim diye soracak olursanız arkadaşlar, bilgisayarda bu işlemleri yapamıyoruz. Çünkü cüzdan bağlantısı olmadı. Birçok kez denedim. Bu yüzden telefona geçtik. Arkadaşlar, Arbitrum ağında kullanıyoruz ya, Stargate'de de aynı cüzdanı kullandık ve Layer 0'nun ilk görevinde de aynı cüzdanı kullandık arkadaşlar. Yeni kaydolacak kişiler yeni cüzdan da açabilir ama benim gibi potansiyel airdroplara katılan arkadaşlar potansiyel airdroplara katıldığı cüzdanı ile MetaMask'a bağlanırsa daha iyi olacağını düşünüyorum. Bize avantaj sağlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben şöyle zaten MetaMask'ıma girişimi yapmıştım. Tekrardan girişimi yapayım. Evet arkadaşlar, MetaMask'ıma şöyle girişimi yaptım. Buradan arkadaşlar şurada cüzdan yazan kısma bir kere tıklıyorum ve Goerli test ağını seçiyorum. Şöyle bir yenileyelim. Bakın hiç Goerli test Ethereum'u yok değil mi arkadaşlar? Buraya bir kere tıkladık. Cüzdan adresimizi kopyaladık. Videonun altında size bir tane link vereceğim. Goerli Pow Faucet diye arkadaşlar. Cüzdan adresimizi böyle yapıştırdık. Aşağıdaki doğrulamayı yapacağız. Evet, fincan içeren resimleri seç diyor. Şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. Aynı desene olmalı galiba. Aynı desenle fincanlarımıza şöyle seçtik. Check dedik. Start mining dedik arkadaşlar. Bakın burada artı butonu var ya. Buraya basabildiğiniz kadar basın arkadaşlar. Sizinle beraber şöyle musluktan da faydalanalım. Burada 0 yazıyor arkadaşlar. Burası 0.025 olduğunda, yani 0.025 olduğunda ödeme cüzdanımıza gelecek. Arkadaşlar birazcık uğraştık. Bakın buradaki USDC'lerden 4-5 tane kontrat var. Tarayıcımıza girdik. Uniswap'a girdik arkadaşlar buradan. Ben linklerini zaten aşağıya bırakırım. Evet, cüzdan otomatik olarak bağlandı. Jeton seç diyor. Buraya direkt USDC yazmayın arkadaşlar. Size bir tane kontrat vereceğim. Bu kontratı buraya yapıştırdıktan sonra çıkan şeyin üstüne tıklıyoruz. Anladım diyoruz. Şöyle 100 yazdığımızda biraz bekliyoruz. Bu kadar Ethereum gidecek diyor. 100 yazmayalım. 0.1 yapalım arkadaşlar. 62 USDC oluyormuş. Şöyle swap'i onayla. Onay bekleniyor diyor. Onaylıyor musun? Onayla.
Şöyle sitemizin linkini yapıştırdık. Sitemize geldik arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi 62.89 gözüküyor. Onaylayacağız. Hemen şöyle geri gidiyorum. Uniswap'a tekrar gireceğim. Evet, Uniswap'a tekrar girdim. USDC yaptım. 62 olanı seçtim arkadaşlar. 32.89 adetini arkadaşlar şöyle dönüştüreceğim tekrardan Ethereum'a. Şimdi swap yapabilirim. Swap'ı onayla dedim. Evet, şöyle onaylayalım. İşlem gönderildi. Kapat. Sitemize tekrardan girebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan sitemizdeyiz. Buradan maksimum dedim. Gaz diyor. Gaza falan hiç dokunmuyorum. Transfer diyorum arkadaşlar. Transfer ediyorsun diyor. Toplamda bu kadar Ethereum keseceğim diyor. Onaylayalım. İkinci bir onay istedi arkadaşlar. 87 dolar gidecek diyor. Onaylıyor musun diyor. Onaylıyorum. İşlemim gönderiliyor. Bu Ethereum gitsin arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken bir diğer husustan da bahsedeceğim. Yapmam gereken herhangi bir işlem kalmadı. Tarayıcıdayız arkadaşlar. Üste tıklıyoruz. Buraya chainlist.org yazıyoruz. Chainlist'e girdikten sonra biraz aşağı geliyoruz. Testnets diyor. Burayı etkin kılıyoruz. Arkadaşlar arama yerine Fuji yazıyoruz. Testnet butonuna bir kere tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Avalanche Fuji Testnet Add to MetaMask onayla. Ağı değiştir. Tekrardan Add to MetaMask diyoruz arkadaşlar. Cüzdanınıza USDC hemen gelmiyor. Bakın yaklaşık yarım saati geçti benimki de. Hemen gelmedi. Biz işlemleri eğer doğru gönderdiysek, yani videoya göre yaptıysak hiçbir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken en büyük husus da şu oluyor. Bakın bütün cüzdanlarımız aynı olmak zorunda. Yani Layer 0 ile ilgili yaptığımız bütün cüzdanlarda MetaMask'ımız aynı olmalı arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Ya kesin ödül verilip verilmeyeceği kesin değil arkadaşlar. Bakın söylentiye göre hareket edeceksek eğer 800 ile 2000 dolar arasında bir ödül verileceği söyleniyor. Bu tamamen söylenti.
Ya inşallah o kadar kazanırız arkadaşlar. İnşallah benimle birlikte aynı işlemleri yapan arkadaşlarımız o kadar parayı kazanır. Kazanamazsa da arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sonraki testnetlere deriz. Sonraki potansiyel airdroplara deriz. Bir de sabah çektiğim video vardı benim arkadaşlar. Bakın onda da onu yapan arkadaşlar da oy bölümünü mutlaka en az bir kere kullansın. Aktif oy olduğunda ben zaten duyurumu yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar bazen acil airdroplar oluyor. Normal airdroplar oluyor. Ya da böyle haberler falan oluyor arkadaşlar. Takip etmek isteyen olursa bizi Telegram kanalımızdan da takip edebilir. Takıldığı yerleri Telegram grubumuzda sorabilir. YouTube'da da sorabilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın YouTube'un şöyle bir sıkıntısı var. YouTube'da görsel atamıyorsunuz yorumlara. Ben de bazen anlamadığım için sizden görsel isteyebiliyorum. Bu tür hataları ya da sorularınız varsa lütfen Telegram grubumuza ve kanalımıza katılmayı unutmayın. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.